Kurumlar arası futbol müsabakaları on dört Ağustos'ta başlıyor. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Kars Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı Burhan Taş şunları söyledi.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzun Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün destekleriyle düzenlemiş olduğu bu yıl büyük katılımlı bir kurumlar arası turnuva düzenliyoruz. E, toplam yirmi dört tane kurumumuz şu anda müracaatta bulundu. Müsabakalarımız ayın on dördü ile başlayacak, yirmi sekiz e, Ağustos'ta sona erecek. Müsabakalarımız tek devreli lig usulü ve puan usulüne göre oynanacağı gibi aynı zamanda futbol müsabaka talimatları, talimatına uygun şekilde oynatılacak. E, müsabakalar e, Kafkas Üniversitesi sentetik çim sahası ve yeni yapılan eğitim merkezinin yanında yapılan sentetik çim sahada oynanacak. on birer ta- kişilik takımlar halinde oynanacak. Bunu yapmamızdaki yegane amaçlardan bir tanesi e, velilerimizin, yani çocuklarımızın babalarının işte çocuklarının o yaşamış olduğu, almış olduğu havaya onların da teneffüs etmelerini ve çocuklarını futbola teşvik etmelerini amaçladık. Ee, bu konuda bize desteklerini esirgemeyen e, Kafkas Üniversitesi Rektörlüğü ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Gürsel Bey'e teşekkür ediyorum. Ee, sahayı bize tahsis ettiler. Müsabakalarda lisanslı e, futbol hakemlerimiz görev alacak. Normal e, doksan, doksan dakika olmayacak ama otuzar dakikalık çift devreli müsabakalar yapılacak. Ben şimdiden katılan tüm kurumlarımıza e, hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum. E, yirmi birine kadar süre tanımıştık işte. yirmi dört tane kurumumuz müracaat etti ama şu an için ayın on dördüne kadar yine müracaat etmek isteyen kurumlarımız varsa onları da lig fikstürümüze katabiliriz. Ligimiz geçen yıl işte tarihinde ilk defa on takımlı bir amatör şampiyonası, büyükler amatör şampiyonası yapıldı ancak bu yıl işte yeni katılan iki tane daha kurumumuz var. Genç Kafkas Spor Kulübümüz eskiden voleybol branşında başarılıydı. Bu yıl futbola da girdiler. Dağpınar Belediyesi de geliyor. Ortalama bu yıl on dört takımın katılımıyla yapılacak bir şampiyonamız olacak. Bizim için, ilimiz için büyük bir avantaj oldu. Yeni bir sentetik çim sahamız yapıldı. Artık hiçbir tane amatör müsabakamız toprak sahada oynanmayacak. Sentetik çim sahada ve çim, normal Kars Şehir Stadyumunda yapılacak. Yani bu konuda bize bize bu sahayı yapmakta emekleri geçen herkese teşekkür ediyorum.